Enne raculen kâle, bir adam Peygamber aleyhissalatü vesselama diyor ki ya Resulallah inne li karabeten, benim akrabalarım var diyor. Asiluhum ve yakta'uni. Ben onlarla akrabalık ilişkisini devam ettirmeye çalışıyorum bir şekilde. Ama onlar da sürekli benden bu ilişkiyi ne yapıyorlar? Koparıyorlar. Ve uhsinu ileyhim ve yusiune ileyye. Ben onlara iyilikte bulunuyorum. Aradaki buzları eritmek istiyorsun. Ama karşı taraf ne yapıyor? Karşı taraf hiç oralı bile olmuyor. Senin geldiğin o gitmelerinde hatta rahatsız biliyor. Belki de zül olarak görüyor yani bunu. Ve ahlumu anhum ve yecheluun aleyye. Ben onlara ne kadar yumuşak davranıyorsam onlar da bana o kadar kaba davranıyor diyor. Bir şikayette bulunuyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona cevaben diyor ki le in kunte kema kulte, eğer dediğin gibiyse diyor, anlattığın gibiyse bu olay, fekeennema tusiffuhumul mel. Sanki sen onlara adeta kor bir ateş yediriyorsun. Ve la yezalu ma'ke minallahi zahirun aleyhim ma dumte ala zalike. Sen böyle olduğun müddetçe Allah Azze ve Celle'nin desteği hep seninle birliktedir diyor. Ne demek kor ateş yedirmek? Sen Allah katındaki derecen yükselirken onların da Allah katındaki durumları her geçen gün ne yapıyor? İniyor ve düşüyor. Yani kor bir ateş insanın nasıl içini rahat yakıyorsa, nasıl ki ona azap veriyorsa, bu düşmüş oldukları dereceler de onlara o şekilde azap verecekler diyor. Yani böyle bir durum içerisindeler. Onlar onun farkında değiller. Dolayısıyla senin bu yapmış olmanı böyle kendini küçük görmene gerek yok. Kendini gurursuz bir insan olarak görmene gerek yok. Kendini böyle zayıf olarak görmene gerek yok. Zira Allah Azze ve Celle'nin desteği seninle birliktedir diyor. Evet, Allah Azze ve Celle'nin desteği seninle birliktedir. Dolayısıyla biz ne yapmamız lazım bu durumda arkadaşlar? Bunu bilmemiz lazım. Biz bu işi yaparken Rabbimizin rızası için mi yapıyoruz bunu, yoksa karşı tarafı hoşnut etmek için mi? Bu gerçekten ağır bir şey. Yani bunu yaşadıysanız bunu bilebilirsiniz. Yani adamla ilişkiyi devam ettirmeye çalışıyorsun. O oralı bile olmadığı gibi yani belki yanından çıktıktan sonra senin aleyhinde bile ne yapabiliyor? Laf ediyor. İnsanın kısacası şöyle diyesi geliyor nefsinin. Ben de bir daha senden asla ne yapmam? Muhatap olmam diyesin geliyor. Bu kolay olan, bu kaçış. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o adama şunu demedi arkadaşlar. Ha böyleyse o zaman bitir canım ilişkini. O zaman sen hak ettin, artık yapacağını yaptın demedi. Sen Allah katındaki görevini yapıyorsun. Allah'ın hoşnutluğunu kazanacağın en büyük kapıyı açmaya çalışıyorsun. Belki tabii hiçbir kapı belki bu kadar değildir. Çünkü bakın nefsini ne yapıyorsun? Dizginliyorsun. Nefsini yerin dibine gömüyorsun resmen ya. Çünkü o anda nefsin gurur yapabiliyor, kibir yapabiliyor. Efendime söyleyeyim, ailen, akrabaların ve akrabaların şey yapabiliyor. Seni kınayabiliyorlar. Mesela eve geliyorsun, eşin diyor ki ya kaç kere daha gideceksin diyor. Adamlar sana selam bile vermiyorlar diyor. Sen hala onların peşinde dolaşıyorsun. Veya annen baban, diyelim ki amcanla küssün. Amcanla baban Kardeşiyle küs. Sen ilişkini devam ettiriyorsun. Babanın zoruna gidiyor. Ama sen ona rağmen devam ettiriyorsun. Bakın çok büyük şeylere katlanıyorsun. O yüzden Peygamber aleyhissalatü vesselam bunun büyük bir mükafat, Allah'ın desteğinin o kimseyle birlikte olacağını şey yapıyor. Sıradan basit şeyler değil arkadaşlar bunlar. Bunlar insanın nefsini ne yapmasıdır? Tamamen yerin dibine gömmesidir adeta. Her kim nefsini yerin dibine gömerse gerçek anlamda efendi o olur. İnsan nefsini yendikçe özgürleşir arkadaşlar. İnsan nefsini, arzularını yendikçe özgürleşir. Çünkü her nefsini yendikçe artık karşı tarafın, şeytanın veya onu kandıracak insanların malzemesi kalmaz. Kendi üzerinde hakimiyeti kendisinden olur. Yoksa hep başkaları bizim üzerimize hakim olur. Ve an Enes radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyur diyor Enes radıyallahu anh. Men ahabbe en yubsite lehu fi rizqihi. Her kim de rızkının artmasını istiyorsa, rızkının artmasını istiyorsa, bereketlenmesini istiyorsa, malının mülkünün yani veyahut da rızık dediğimiz şey faydalanacağımız maddi manevi şeyler diyebiliriz. Kim de bunu istiyorsa ve yunse lehu fi eserihi ve ömrünün uzamasını istiyorsa, bakın ömrünün uzamasını istiyorsa felyasir rahimehu, akrabasıyla olan ilişkileri ne yapsın? Devam ettirsin. Yani akrabayla olan ilişkiye sıla-i rahimi ne yapsın? Devam ettirsin. Burada aklınıza bir soru gelmiyor mu?
Akrabalıkta
Yok. Burada bir şey, evet ha işte o bence önemli burada. Ne demek yani ömrünün uzaması? Hani ömür dediğimiz şey he? Ha bunu iki şekilde yorumluyor alimler. Birkaç yorumu var da ben iki tane en önemli iki şey üzerine durayım. Bir tanesi yani ömrü bereketli olur. Ne demek bereketli olur? Zaman mefhumu dediğimiz şey. Aynı vakitte çok büyük işler yapmak. Tabii. Mesela bir adam diyor ki ya haftalar geçiyor hiçbir şey yapamadım diyor ya. Başka birisi de diyor ki ya bugün diyor öyle bir geçti ki ya 3 günde yapacağım şeyleri bir günde yaptım. Bu bir berekettir arkadaşlar. Evet, bereket. Çünkü efendim İmam Nevevi'den tutalım, başka alimlerden tutalım. Yok normal. Ya bereketin ayrı sırları vardır. Hani bereket nasıl oluşur ama bereket Allah Azze ve Celle'nin bir sırrıdır arkadaşlar. Mesela zekat malı bereketlendirir. Sadaka malı bereketlendirir. Sabah erken kalkmak günü bereketlendirir. Tabi bereketlendirecek birçok şey faktör vardır. Eve girerken selam vermek çok önemli. Eve girdiğimiz zaman Allah'ın selamıyla girmemiz. Efendim? Boş olsa bile tabii ki. Tabii ki. Çünkü evlerimizde melekler de var. Müslümanlardan cinler de var. Peki ikinci yorum ne? İkinci yorum şu. Diyor ki alimler mesela Allah Azze ve Celle der ki diyor eğer kulumun ömrü 40 sene ama akrabalarıyla olan ilişkisini devam ettirirse 80'e çıkarırım der diyor. Ölüm meleğine. Azrail Aleyhisselam öyle emir verir. Anlaşıldı mı hocam? Tabi. Eğer işte falan kişi 40 sene yaşasın. Onun ömrü 40 sene ama eğer sıla-i rahimi devam ettirirse 80 sene. Dolayısıyla senin ömrün neye bağlı olmuş olacak? O ilişkiyle olan, akrabayla olan ilişki onu ya artıracak veyahut da Sabit kalacak. Bakın tehdit var. Sıla-i Rahim farzul ayn. Tehdit var. Tabi kötü olsa bile. Tabi farz. Sıla-i Rahim'den kasıt hangi akrabalar? İlk başta dediğimiz gibi anne baba değil mi? Sonra kim? Kardeşlerimiz, ablalarımız, bacılarımız bunlar. Sonra yeğenlerimiz, sonra amcalarımız mesela. İşte teyzelerimiz, efendim dayılarımız, dayılarımızın çocukları, amca çocukları hepsi. Bunu devam ettirmek gerçekten her biri yaptığımızda büyük bir cihat yapmış oluruz. Her bir gayret içerisinde olduğumuzda bu konuda büyük bir cihat yapmış oluruz arkadaşlar. Nefsimizi böyle ezmiş oluruz Allah'ın izniyle. Yani düşün ki sen bir kapı arıyorsun Rabbimize yaklaşmak için, Allah'ın rızasını kazanmak için. Değil mi? Allah'ın rızasını kazanmak nafile namaz kılmak da değil ki. Bakın nafile namaz kılmak yapsan da olur, yapmasan da olur. Ama bak bu farz. Bu apayrı bir şey. Sadaka vermek. Ya versen de olur, vermesen de olur. Allah Azze ve Celle bir gün bile sormaz sana sen niye sadaka vermedin diye zekatını veriyorsan. Ama sıla-i rahmetin yapmadın diye sorar mı? Tabii sorar. Tehditler var çünkü bununla ilgili. Bak Allah Azze ve Celle bağını keseceğini tehdit ediyor o kimseyle. Bu bir tehdittir arkadaşlar. Yani öyle basit bir şey değil akraba ilişkilerinde. Çünkü akrabalarla ilişkilerimiz kesildiği zaman diğer insanlarla ilişkilerimiz zaten sığ bir duruma düşüyor. Toplumun ifsadı o şey yapıyor. Yani ve şöyle bir şey de oluyor. Yani toplum içerisinde sen akrabayla ilişkiyi kestiğin zaman yani birbirine en yakın ziyaretleşeceğin kimseler bunlarla. Bunlar değil mi?
Evet. Yani hep insanları birbirine kırdırıyorsa.
Ha, o zaman hocam şöyle bir emri bil maruf nehyanı münker devreye girer burada. Nasihat etmek. Allah Azze ve Celle'nin vaadi var. Ne? İdfa seyye billeti hiye ahsen. Kötülüğü iyilikle sav. Fe izellezî beyneke ve beynehu adavetun keennehu veliyyun hamim. Bu durumda eğer sen kötülüğü iyilikle savarsan o zaman ne olur? Bir bakmışsın o kötü olan seni seven samimi bir dosta dönüşür diyor. Tabi. İyilik öyle bir şey arkadaşlar. İyilik öyle bir şey. Samimi olarak yaklaştığın zaman çok farklı bir şey. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam nasıl yaklaşıyordu insanlara? En samimiyetle. Ya yeni Müslüman olmuş Amr bin As diyor ki vallahi diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in diyor muamelesinden, davranışından dedim ki diyor herhalde en çok beni seviyor dedim diyor. En çok beni seviyor. Daha yeni Müslüman olmuş mübarek. Ne zaman nasıl seni sevsin, o kadar sahabe var. Değil mi? Hazreti Ebu Bekirler, Hazreti Ömerler var. Bir anda peygamberin davranışından dolayı kendisinin en çok sevildiğini düşünüyor. Hatta soruyor ya Resulullah en çok kimi seviyorsun diyor. Bak peygamberin cevabı da çok şey yani çok nükteli. Diyor ki Ayşe'yi diyor. Yani şimdi demek istemiyor oraya yani. Şimdi hani başlasa saymaya isim kendisine gelmeyecek yani. Peygamber yalan da söyleyemez. Söylemez yani. Yani öyle bir şey de yok. E diyor Ayşe. Diyor yani şey erkeklerden kim en çok? Diyor babasını. Tabi. Sonra kimi? Diyor Hattab'ın oğlunu. Bakıyor ki sıra yani şey yapıyor. Evet. En iyisi ben diyor şey yapayım yani. Yani. Tabi. Bu da anlaşıldı inşallah bu hadis. Bu hadis de Müslim'de geçiyor arkadaşlar. Sahih bir hadis. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.